Sayın Başkanlar, değerli hocalarım, değerli meslektaşlarım. Öncelikle Mide ve Özofagus Cerrahisi Yönetim Kurulu'na ve bu güzel sempozyumun düzenleme komitesine burada konuşma fırsatı sağladıkları için teşekkür etmek istiyorum. Ben de size hiatal hernide mesh kullanımı ve tespit materyallerinden bahsetmeye çalışacağım. Tabii bildiğimiz üzere hiatal herni, özofagus dışındaki bir abdominal yapının hiatusun gevşekliği neticesinde toraks boşluğuna doğru protrüde olması, herni olması manasına gelmekte. Dört tipi mevcut. Tip 1 en sık gördüğümüz tip, sliding herni dediğimiz gerçek bir fıtık değil aslında, gerçek bir herni değil. Gastroözofageal bileşke burada toraksta. Tip 2 paraözofageal herni olarak adlandırdığımız mide fundusunun toraksa protrüde olduğu hadise. Tip 3 mix tip. Tip 4'te ise tip 3'e ek olarak intraabdominal başka bir organ, sıklıkla ince bağırsak veya omentumunda birlikte herni olması olarak tanımlanıyor. Aslında pratikte en sık gördüğümüz yaklaşık %95 oranında tip 1. Paraözofageal herniler daha ileri yaşta ve daha fazla vücut kitle indeksleriyle ilişkilendirilmiş hastalarda görülüyor. Tabii reflü hastalığı Batı toplumunun yaklaşık %10 ila 15'ini etkileyen önemli bir sağlık problemi ve hiatal herni de bu vakaların %80'inden fazlasına neden olan önemli bir pilates bozan faktör. Bahsedildi bunlardan. Ne gibi semptomlarla hastalık karşımıza çıkıyor? Disfaji olabilir, erken doyma, dolgunluk, retrosternal yanma, regürjitasyon semptomları, göğüs ağrısı. Tabii bazen komplikasyonlarla da karşımıza çıkabilir. İşte özofajitler, özofagusta darlıklar, kanama, aspirasyon, mide ülserleri, acil durumlarda obstrüksiyon, strangülasyon ve perforasyonla da bu hastalık karşımıza çıkabilir. Tanısı yine çok detaylı bir şekilde hocalarım tarafından bahsedildi. Baryumlu yutma grafileri, endoskopiler, manometri, pH testleri ve abdominal tomografi kullanılıyor. Şimdi tedavisine gelecek olursak semptomatik hastalarda mesh kullanılarak veya kullanılmadan, funduplikasyon yaparak veya yapmadan hiatal herninin onarımını içeriyor. Bir asemptomatik hasta grubu var. Bu tartışmalı. Burada eğer, tabii takip edebiliriz asemptomatik hastaları. Objektif reflü bulguları varsa bu hastalara da cerrahi öneriliyor. Funduplikasyon, Atıl Hocam da bahsetti, genelde öneriliyor. Faydalarının yüksek olduğu, buna karşı zararının daha az olduğu söylenmekte. Reküren hastalık için de zaten Ahmet Hocam benden sonra bahsedecek. Tip 1 herni için, yani sliding herni için birinci basamak tedavi medikal iken 2, 3 ve 4'te birinci basamak tedavide genelde cerrahi öneriliyor ve buna funduplikasyonda eklenmesi yine öneriliyor. Nissen veya Toupet funduplikasyon şeklinde.
Tabii bu hastaları ameliyat ediyoruz. Tabii birçok başka sorunlarla da karşı karşıya kalabiliriz ama en sık iki problem var. Birincisi rekürrens. Literatürde yaklaşık %5 ila 59 arasında rekürren oranları bildirilmiş. İkinci önemli problem ise disfaji. Bu da 12 ile 17,5 arasında yine bildirilmiş. Tabii çoğu rekürrens asemptomatik. Bunu da bilmek gerekir. Aklımızın bir ucunda kalması gerekir. Peki hangi hastalar risk altında? Rekürrens için risk faktörlerine bakacak olursak, birincisi hastaya bağlı bir takım faktörler olabilir. Hasta kadın cinsiyet olması, ileri yaşta olması, kısa özofagusunun olması, obez bir hasta olması, kronik solunum hastalıklarının olması gibi hastaya bağlı faktörler olabileceği gibi cerraha bağlı, yani yetersiz özofageal mobilizasyon, yetersiz onarım veya gerginlik altında dikiş atmayla ilgili kötü cerrahi teknikle de yine rekürrens için risk faktörü olarak sayılabilir. Tabii fıtığın boyutu, fıtığın tipi de önemli. Burada bence benim için önemli rekürrens için risk faktörlerinden bir tanesi de diyafram ve kurusların zayıflığı. Bu durumda tabii risk altındaki hastalar için veya rekürrensi önlemek için mesh kullanımı gündeme geliyor. Tabii mesh kullanımı, mesh onarımı rekürrenste azalmaya neden oluyor mu acaba? Literatürde onlarca çalışmayla karşı karşıya kalabiliriz azalttığı yönünde. Fakat aksini söyleyen çalışmalar da mevcut. Yani soru işareti, azaltıyor mu azaltmıyor mu işin açıkçası. Birazdan bakacağız zaten. Ama tabii bunun yanında şöyle problemlerle karşımıza çıkıyor mesh kullanımı. Erken ve orta dönemde disfaji, özofagusta striktür, mesh erozyonu ve transmural migrasyon gibi komplikasyonlarla karşımıza çıkıyor. Tabii mesh mühendisliği her geçen gün hızlı bir şekilde çalışıyor. Günlük pratiğe farklı mesh tipleri giriyor. Şu anda onlarca farklı mesh tipi var hiatal herni cerrahisinde kullanılan. Kabaca bunları emilemeyen non-absorbable meshler ve absorbable meshler olarak ikiye ayrılabiliriz. Şimdi popüler tabi artık biyosentetik meshler, biyolojik meshler de yavaş yavaş kullanıma girmekte. Tabi biyolojik olan meshler popüler oldukları için bahsetmek istiyorum. Sentetiklere kıyasla daha yüksek tekrarlama oranlarıyla ilişkilendirilmiş fakat güvenlik profilleri daha yüksek olduğu söyleniyor. Yine biyolojik meshler hiatusta minimal yabancı cisim reaksiyonu neden olduğu için ameliyat sonrası disfaji riskini de en aza indirdiği düşünülmekte. Tabii veriler sınırlı, farklı mesh çeşitleriyle ilgili yapılmış çok onlarca çalışmalar mevcut değil. Bu yüzden kesin sonuçlara ulaşmak için, yani şu mesh tipini kullanmak diyebilmek için, gerekir diyebilmek için daha çok vaka yapılması ve çok çalışmalar yapılması gerekiyor. Bir de mesh'in tabii tipinden sonra bir de konfigürasyonu var. Yine literatürde mesh konfigürasyonu ile ilgili farklı şekiller var. Burada en sık gördüğümüz C ve D görselinde gördüğümüz U şeklinde kullanılan veya anahtar deliği dediğimiz D şeklinde kullanılan meshler. Tabii anahtar deliği şeklinde bir mesh kullanıyorsak, yani özofagusu çepeçevre sarıyorsa tabii komplikasyonları da göz ardı etmememiz gerekir.
Tabii mesh'in şekliyle ilgili veriler de mesh tipiyle ilgili olan veriler gibi heterojen. O yüzden mesh şeklinin operatif sonuca net bir şekilde etkisini söylemek çok doğru değil. Bunun için de yine farklı mesh şekilleriyle ilgili yapılmış çok daha fazla çalışmaya ihtiyaç duyuluyor. Şimdi birkaç tane çalışma üzerinden mesh kullanımıyla ilgili bilgi vermek istiyorum. Literatürde güncel çalışmalar bunlar. 7 tane randomize çalışmanın derlendiği bir meta-analiz 2022 yılında. Burada 3 grup ayırmış hastaları. Non-absorbe mesh, absorbe mesh ve sütür kruroplastiği. Kısa dönem rekürrensi 6-12 ay olarak değerlendirmiş ve mesh grubunda %10.1'e, sütür grubunda ise %15.5. Uzun dönem rekürrenste 3 ila 5 yıl mesh grubunda %30.7, sütür grubunda ise 31.3 olarak bulunmuş ve çalışma sonuç olarak bize diyor ki hiatal herni cerrahisinde mesh kullanımı herhangi bir avantaj sağlamamaktadır bize. Yine 2023 yılından bir başka meta-analiz, burada yaklaşık 766 hasta dahil edilmiş. Genel rekürrensin non-absorbable mesh grubunda %5.93 ile en az olduğu, yine erken rekürrensin de non-absorbable mesh'te %4.1 ile en az olduğu söylenmiş. Geç rekürrense bakıldığında her ne kadar rakamsal olarak non-absorbable mesh'te %6.9'da en düşük olsa da istatistik olarak gruplar arasında bir fark olmadığı söylenmekte. Aynı çalışma majör komplikasyonlarına baktığımız zaman non-absorbable mesh grubunda %6.27 ile en yüksek oranda bulunmuş. Disfaji değerlendirilmiş. Disfajide 3 teknik arasında herhangi bir fark olmamakla beraber sütür grubunda en az disfaji olduğu saptanmış. Ve çalışma bize sonuç olarak şunu söylüyor. Uzun vadeli takipte aslında bu üç tekniğin sonuçları birbiriyle eşdeğer. Peki büyük hernilere bakacak olursak sonuçlar ne? Tabii büyük herni tanımı da literatürde biraz heterojen. 5 santim üzerine alanlar, 8 santim üzerine alan çalışmalar, midenin %50'sinden fazlasının herni olduğu zaman büyük hernidir diyen çalışmalar var. O yüzden biraz veriler heterojen. Burada bakıldığı zaman rekürrensin sütür grubunda %39.33 ile en az olduğu söyleniyor ve büyük hiatus hernileri için mesh onarımı önerilmemektedir şeklinde bir çalışmanın sonucu var. Yine büyük hernilerle ilgili bir meta-analiz 2023 yılında yayınlanan. Bu çalışmada bize söylüyor ki toplam rekürrens oranı mesh grubunda evet daha düşük. Fakat 2 santimden büyük rekürrenslerde veya yeniden ameliyat oranlarında bir azalmaya neden olmuyor diyor mesh kullanımı. Ve çalışma bize diyor ki bu çalışmanın sonuçlarını çok dikkatli yorumlamak gerekir. Çünkü 2 santimden büyük fıtıklarda bir arada fark olmadığı söyleniyor ve eğer mesh kullanacaksa işte fayda zarar ilişkisini cerrahın hastasıyla birlikte konuşması, karar vermesi, değerlendirmesi gerekir deniyor. Paraözofageal herni bazında bakacak olursak yine bir meta-analiz. Burada da sütür kruroplasti ile mesh onarımını karşılaştıran Mesh grubunda sütür kruroplastiğe oranla önemli ölçüde rekürrensin daha az olduğu, yeniden operasyon oranlarının yine mesh grubunda daha az olduğu, operasyon süresinin sütür grubunda daha fazla olduğu, komplikasyonların ise herhangi bir fark olmadığı söyleniyor. Yani mesh'in avantajlı olduğu söyleniyor paraözofageal hernilerde. Ama bir başka çalışma yine paraözofageal hernilerle ilgili yapılmış yine bir meta analiz. Burada da erken rekürrenste, geç rekürrenste, intraoperatif komplikasyonlar ve reoperasyon oranlarında herhangi bir fark olmadığı mesh'le sütür onarımının söylenmekte. Ve hatta genel morbiditenin ise non-absorbable mesh kullanımında daha yüksek olduğu vurgulanmakta. Guideline'lar, çok guideline yok bununla ilgili. Birincisi 2019 yılında yayınlanmış bir tanı ve tedavi guideline'ı. Bu guideline sonucunda da bize diyor ki mesh kullanımı tamamen cerrahın tercihine kalmıştır şeklinde söylüyor. SAGES guideline'ına bakacak olursak, bu da 2024 yılında yeni güncellendi. Burada net bir soru var. Tip 2, 3, 4 hernilerde hastayı ameliyat edeceksek mesh kullanalım mı, kullanmayalım mı? Sorunun cevabı kanıta dayalı bir öneride bulunulmamasına karar verilmiştir diyor. Yani kullanın veya kullanmayın gibi bir şey söylemiyor maalesef. Peki mesh'i nasıl tespit edelim? Diğer karın duvarı fıtıklarından da bildiğimiz üzere mesh tespit yöntemlerine takırlar kullanılabilir. Hiatal hernide de sütür kullanılabilir. Fibrin yapıştırıcılar, staplerlar ve bu tekniklerin kombinasyon teknikleri kullanılabilir. Tabii takırlar hızlı uygulama sağlıyor, güçlü bir sabitleme sağlıyor. Fakat kalbin diyaframa yakın olduğu sol tarafta perikard veya akciğer gibi organlarda yaralanma veya sabitleme bölgesinde kronik ağrı gibi sorunlarla karşımıza çıkabiliyor. Sütür tekniği ise daha güvenli takır tekniğine göre, fakat teknik olarak biraz zor, daha fazla zaman alıyor ve eğer düzgün sütür yerleştirilemezse, atılamazsa fıtık nüksü için önemli bir risk faktörü. Fibrin yapıştırıcılar ise tabii bunlar minimal invazif ve mekanik sabitleme yöntemleriyle ilgili kronik ağrı riskini minimuma indiriyor. Fakat dezavantaj olarak da yüksek gerilimli bölgelerde daha az güvenli bir sabitleme sağlıyor. Teknikler karşılaştırıldığında ameliyat sonrası ağrı ve rahatsızlık oranlarının en fazla mekanik tespit yöntemlerinde olduğu, fibrin yapıştırıcı ve sütür grubunda ise en az olduğu söylenmekte. Komplikasyonlara bakacak olursak da yine mekanik tespit yöntemlerinde daha fazla olduğu söyleniyor. Sütür grubu teknik olarak zor olsa da en az komplikasyona sahip olan teknik. Tek başına yapıştırma ise özellikle büyük fıtıklarda yüksek nüks oranlarıyla ilişkilendirilmiş. Sanki sütür artı fibrin Kombinasyonu düşük rekürrens, minimal postoperatif ağrı ve komplikasyonlarla ilişkili gibi duruyor. Tabii tespit yöntemini seçmeden önce muhakkak herninin boyutuna, hiatusun anatomisine ve cerrahın deneyimine de bakmak lazım. Ve tabii ki nasıl tespit edeceğiz yönünde belki kasık fıtıkları için bununla ilgili onlarca çalışma literatürde mevcut, tespit yöntemlerini karşılaştıran, fakat maalesef ki hiatal herni için böyle çalışmalar mevcut değil. O yüzden kesin kılavuzlar oluşturmak için tespit yöntemiyle ilgili bitiriyorum hocam. Randomize kontrollü çalışmalara ihtiyaç vardır deniyor. SAGES'in 2010 yılında yaptığı bir anket, cerrahlara sormuşlar nasıl tespit ediyorsunuz diye. %56.4 ile en çok kullanılan teknik sütür tekniği. 2018 yılına ait bir çalışma, enteresan bir çalışma. Literatür taranmış 2018 yılına kadar ve literatüre toplam diyafram üzeri takır konulan 25 vaka bulunmuş. 25 vakanın 23'ünde, yani yaklaşık %92'sinde kardiyak yaralanma ve tamponat gelişmiş. Bu 23 vakayı incelemişler ve bakmışlar ki 19'u, yaklaşık %76'sı mesh destekli hiatal herni onarımı. Ve bu hastaların %48'i, yani 12 hasta ex olmuş. Ve çalışma diyor ki kesinlikle kostal arkın üzerinde diyaframa takır kesinlikle kullanmayın şeklinde bir sonuç veriyor. Etkileyici bir çalışma, mortalite oranı çok yüksek. Fibrin glue ile sütürün karşılaştırıldığı bir başka çalışmada ise sonuçların benzer olduğu fakat tabii uzun dönem yine etkinliğinin beklenmesi gerektiği söyleniyor. Ben son olarak şunu söylemek istiyorum ki mesh kullanımı ile ilgili literatürde net bir veri yok. Çünkü mesh kullanımının klinik sonuçlarını, güvenliğini ve etkinliğini belirleyebilmemiz için, yani kullanalım veya kullanmayalım diyebilmek için bir kere büyük hiatal hernilerin standart bir tanımı olması gerekiyor. Sütür ve mesh onarımında standart bir cerrahi teknik yapılması gerekiyor. Standart bir şekilde tüm çalışmalarda. Yine kullanılan mesh türünün ve tespit materyalinin de standartize edilmesi gerekiyor. Onarım yaptık. Onarım sonrası rekürrens hernilerin de bir standart tanımının ve bu hastalara nasıl tanı koyacağımızın da bir standart yönteminin olması gerekiyor. Son olarak da tabii disfajinin de yine standart bir tanımının olması gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.